Ma-
Bir şey ya zaten bir şey söylemeyeceğim yani Tümer'e zaten onu Allah bildiği gibi yapsın onu. Bir şey söylemeyeceğim. Geçen T R T'de program yaparken de benimle ilgili bir şey söylemişti. Ben antrenördüm o zaman. Sonra geldi benden özür diledi. Hocam kusura bakmayın yani o konu öyle gelişti, ağzımdan çıkıverdi. Ben dedim ki tamam önemli değil yani, anladın mı? Çıkıp benimle ilgili hikayeler anlatıyorlar sürekli. Sürekli değil mi? Bunlar yok yok başka ya bunun dört beş tane var böyle sürekli hikayeler anlatıyorlar.
Tümer'e söylemiyorsun bunu değil mi?
Ve bunlar bizim sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız ve beraber futbol oynadığımız insanlar. Bunu anlatanlar. Şimdi ya sizin başka işiniz yok mu arkadaş ya? Sizin başka bir işiniz yok mu? Ya bir tanesi diyor ki ben kulübede antrenörlük yaparken uçağım varmış, maçı bırakmışım, uçağa gitmişim. Ya hocam bunun neresi komik ya? Kim gülüyor buna?
Öyle çıkmadı zaten.
Kim gülüyor buna? Hayır buna gülen mi var yani? Bu komik bir şey mi mesela? Bana hiç komik gelmedi yani. Bunlardan bıktım zaten. Kimin ne hikayesi varsa benle ilgili anlatsın kardeşim. Ne anlatacaksa anlatsın. Bu konuda bitsin.
Bir daha da anlatmayın.
Yalan yanlış, yalan yanlış hikayelerinizi anlatın. Uydurduğunuz hikayelerinizi anlatın ve bitsin. Bitsin, ben de kurtulayım ya. Kurtulayım, ben de kurtulayım ya. Ben yirmi sekiz aydır hastanelerde dolaşıyorum ya. yirmi sekiz aydır kardeşim hastanede yatıyor. Ya yirmi sekiz aydır yatmıyor da bak yine hastaneye yattı. Dün yine hastaneye yattı kardeşim.
Evet.
Hastanelerde hastane hastane geziyoruz yirmi sekiz aydır. Ben zaten biz aile olarak perişan olmuş durumdayız.
Hocam o yeri gelmişken o şeyi de söyleyelim.
Yani ya yeter kardeşim ya. Yeter yani.
Şimdi